Nusret Fişek benim hocamdır. Ben Hacettepe Üniversitesi'ne bin dokuz yüz yetmiş sekizde girdiğimde toplum hekimliği dersinde bize çok güzel sağlık konusunda bilgiler vermiştir. Türkiye'de sağlıkla ilgili büyük bir devrimin başlangıcının öncüsüdür, yaratıcısıdır. Kendisi Sağlık Bakanlığı Müsteşarı idi. Sağlığın sosyalleştirilmesini Türkiye'ye getiren nadide bir hocamızdır. Nusret Fişek hocam toplum hekimliğini bize kazandırmıştır. Nusret Fişek'in bu sağlık bir insan hakkıdır ve de sağlıkta vereceğiniz sağlık politikalarına toplumun katılması önerisi daha sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllarda büyük sağlık bildirgelerinin yayınlandığı Alma-Ata'daki bildiride Nusret Fişek'in bu sağlık insan hakkıdır sözü ikinci sırada yer almıştır. E, sağlığa toplumcu katılım hedefleri aynı şekilde o bildirgede de yer almıştır. Bir kere sağlığa ulaşım o kadar kolay değil. Sağlık ile ilgili eşitlik söz konusu değil. Doktorların performans sistemiyle hastalara verdiği hizmetlerin biraz aksadığı ve örselendiğini düşünüyorum. Çok büyük binalar yaptığınız zaman sağlık daha iyi verilmiyor. Özel hastanelere evrildi. Eskiden hastaya daha büyük saygı vardı. Şimdi saygı şu şekle geldi. İşte bir müşteri, yani hasta bir müşteri haline getirildi. Bunun yanında sağlık alınabilen, satılabilen bir meta haline geldi. Sağlık parası olanın daha fazla faydalandığı bir durum haline geldi. Bunun zaten işaretleri bin dokuz yüz seksen yılında verilmişti. Artık yeni politikalar, neoliberalizm bizi daha çok sağlığın alınır, satılır, ticaretinin yapıldığı bir yöne evrileceği şeklinde işaretlerini vermişti. Şimdi ne oldu? Koruyucu hekimlik ikinci plana düştü. Yani daha çok hedef ne oldu? Tedavi edici hekimlik, tedavi edici sağlık politikalarına dönüştürüldü. Çok zayıfız o konuda. Yani vatandaşlarımız bu işin ne kadar tehlikeli olduğu konusunda kuşkulu. Virüsü tam tanıyamamış, virüsün neler yapabileceğini tam görememiş gibi geliyor bana. Çok hızlı bulaşan, bulaştığında da ölüme sebep olan bir virüs. Galiba bizim vatandaşlarımız virüs bize bir şey yapamaz anlayışında. Bu önlemleri arttırırdım. Yasakları kısıtlama değil de yasak haline getirirdim. Biraz ekonomik yönden e, pahalı da olsa bunu sırtlanırdım diye düşünüyorum. Yani can büyüktür ekonomi. Ya on beş gün tam kapardım, yirmi gün tam kapardım. Ama bunu yasak halinde yapardım. Yani devletin bir görevi de e, halkın sağlığını korumaktır. Sağlığına sahip çıkmaktır. Bunun ekonomik e, maliyeti olacaktır mutlaka. E, biz güçlü bir devlet isek e, bu ekonomik e, maliyeti de e, göğüslememiz gerekirdi. Yani bir sürü yere bir sürü fuzuli para harcanıyor. Bunları görüyoruz. Bence devlet, hükümet bunu sırtlanmalıydı. Ekonominin daha da bozulacağından korktular. Mesele hep ekonomik burada. Ekonominin bozulması seçim kaybetmektir. Onu göze alamadılar. Mevcut hükümet, mevcut yönetim bir e, Cerrahi maskeyi bile sağlayamadı, veremedi. Basit bir şeydi. Bunun bile dağıtımını yapamadı. Nerede kaldı? Koruyucu hekimlik. bin dokuz yüz seksenden sonra koruyucu hekimliğe olan ilgi, alaka azaldı. Çünkü koruyucu hekimlik ekonomik bir kar sağlamıyor etraftakilere. Tedavi edici hekimlik çok rant getiren bir yerdir. Tedavi edici hizmetlerin artırılması demek, rantın artırılması demektir. Koruyucu hekimliği artırmak demek, bir şeyleri aktarmak demektir. Kaynakları oraya e, vermek demektir. E, bunu yapmak için de biraz yürek ister. Bunun ilk işaretini Gezi'de verdiler onlar. Her şeyin farkındalar. Ama suskunlar. Yüreklerini ortaya koydular. Hiç şey yapmadan bak, bir yere zarar vermeden. Sadece duygularını ifade ettiler. Halen de onu yapıyorlar. Her şeyin farkındalar. Gençlerin düşünceleri, bu Z kuşağın bilinci, anlayışı, öngörüsü Türkiye'nin geleceğine de yön verecektir. Yani suskunlar ama her şeyin farkındalar. Z kuşağından niye çekiniyorlar? Z kuşağı hiç kimseye zarar vermiyor. Ama acayip örgütleniyorlar. O kadar güzel protesto ediyorlar ki bak sokağa çıkarıp bağırmıyorlar. Oy yok diyorlar. Olay bitiyor işte yani. Mesajı ne kadar güzel veriyorlar. Kimseye bir zararı var mı orada? Sana oy vermeyeceğim diyor. Bitti. Özgürlük vaat ediyor. Eğitim vaat ediyor. İş vaat ediyor. Aş vaat ediyor. Sayın Genel Başkan her zaman söylüyor. Sadakat istemiyoruz. Liyakat bak. E, liyakat istiyor. Liyakatli gençler yetiştirmeyi e, hedefliyor. Ve onlarla ülkenin önünü açacağını düşünüyor C H P. Bizim gençlerimiz işsiz. Bizim gençlerimiz istedikleri okula gidecek maddi imkanları dahi olmayanları var. Bunların geleceğine yönelik iyileştirmeyi ancak C H P ve C H P yönetimi sırasında olacağını söyleyebilirim. Gençlere sahip çıkmak bizim geleneğimizde var. Gençlerin ne istediği çok belli. Özgürlük istiyorlar. Nasıl yapacağız? Milli gelirden istediğiniz yere kaynak aktarabilirsiniz. İsrafı azaltacağız. Zaten geçmişte iktidarda söz sahibi olanlar biz israfı önlesek Türkiye çok daha iyi yerlere gelir demiyor muydu? Biz bunu yapacağız. Yani israfı azaltacağız. Ondan sonra yolsuzluğu azaltacağız. Bunları başarabiliriz. Bunları yaptığımız zaman da kaynağımızı, ya kazancı artırıp kaynağımızı istediğimiz yere yöneltebiliriz. Bu bir tercih meselesidir. Genel Başkanımız da bunu her zaman söyler. Ya tercih meselesi. Sen fuzuli şeylere bunu yatırıyorsun. Ben daha anlamlı şeylere bunu yatıracağım.